Bu yıl on ikincisini düzenleyeceğiz. Ee, başta Insula Mimarlık ve Restorasyon sahibi Güreş ağamız Mimar Gökhan Sarıkavak ile birlikte bu yıl organizasyonumuzu düzenliyoruz. Ve tabii e, diğer yıllardan farklı olarak bu yıl bir de e, güreş e, faaliyetimizle birlikte Kültür ve Tarhana Festivalimizde birleştirmiş olduk. Geçen yıl aslında bizim farklı bir tarhanamız var. Ee, biraz soğukta içilmesi gerekiyor. Ama geçen yıl soğuğun ayarını pek ayarlayamadık. Ee, onun için e, bu yıl üretim esnasında e, festivali yapalım şeklinde bir değerlendirmemiz oldu. İnşallah başarılı bir e, çalışma geçecek diye düşünüyorum. Tabii bizim e, yağlı pehlivan güreşi yapmaktaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi bu atasporumuzu gençlerimize e, sevdirmek, özellikle gençlerimizi sporla e, hemhal etmek ve olası muhtemel onlara kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Tabii bununla ilgili de e, bizim elimizde mevcut güzel yaşayan bir e, değerimiz var, hemşehrimiz var. Özellikle e, yağlı pehlivan güreş dalında e, Türkiye'de e, gelinebilecek olan uluslararası başarılar da var ama Türkiye'de gelinebilecek olan en büyük noktaya gelmiş. bin dokuz yüz seksen iki, seksen üç ve seksen dört yıllarında Kırkpınar'da üst üste baş pehlivan olarak oradaki altın kemerin ebedi sahibi olma payesine ulaşmış ve iki bin on dokuz yılında da kendisine devlet sporcusu unvanı verilmiş. Yaşayan efsanemiz, hemşehrimiz Hüseyin Çokal adına e, bu güreşleri yapıyoruz ve onun ismini de e, yaşatmak istiyoruz. Kendisine de burada sizlerin huzurunda Allah'ımdan hayırlı uzun ömürler dilemek istiyorum. Sadece tarhana ile ilgili e, biraz daha metne bağlı kalarak bir şeyler söylemek istiyorum. Beyağaç'ın bereketli topraklarında yetişen doğal ürünlerinin geleneksel metotlarla işlenmesi ve kendine has harmanı ile sıra dışı bir çeşitlilik barındıran topan tarhana yemeğinin tanıtılması, yeni neslin sağlıklı, atıştırmalık besinler konusunda farkındalık geliştirmesine ve metabolik zindeliklerini destekleyebilecek içeriklerde üretilmiş olan gıdaların erişim alanları içinde kolaylıkla ulaşabilecekleri şekilde tüketilmelerini, tüketim, tüketimlerine sunulmasına yönelik ve bu kadim gıdanın beslenme bağlamında ön plana çıkarılarak günlük diyetlerinde yer alabilecek şekilde konumlandırılmasına yönelik tanıtım, tattırma, bilinçlendirme, farkındalık ve talep yaratma çalışmalarını kapsayacak şekilde ve kadınlarımızın el emeğinin ve göz nuru ürünlerinin en doğru pazarlarda değerlendirilmesini katkı sağlayacak bir çalışmayı, bir festivali hedeflemekteyiz.
Tabii özellikle biz geçen yıl yapmış olduğumuz Tarhana Festivali'nden sonra bize e, doğal ürünlerle ilgili İstanbul'dan çok ciddi bir e, talep geldi. Biz bu anlamda Beyağaç'ımızdaki kadın kooperatifimiz marifetiyle onlara <clears throat> profesyonel bir e, mutfak hazırlayarak o bizden istenen talebi karşılayacak düzeyde bir üretim yapma ve Beyağaç'taki e, kadınlarımızın el emeğinin, göz nurunun değerlendirilmesi noktasında e, bir çalışmanın içerisindeyiz. İnşallah bu yılki festivalimizden sonra önümüzdeki yılda bu noktada gelişmemiz olacak ve e, Beyağaçlı kadınların üretmiş olduğu e, topan tarhana e, İstanbul'daki birçok iş yerinde, okulda, yani buradaki bizden talep edilen miktar bizim Beyağaç'taki geleneksel yöntemlerle üretmiş olduğumuz miktarın yüzlerce, binlerce katı. Dolayısıyla geçen yıl her ne kadar festival deyince bütün siz basın mensupları da dahil olmak üzere bütün misafirlerimizin ne müthiş soğuktu şeklinde bir hatırlaması olmasına rağmen aslında geçen yıl yapmış olduğumuz festivalde amacına ulaşmış durumda. Evet, e, festivalimiz e, on beş Eylül Cuma günü saat üçte e, açılışıyla, kortej yürüyüşüyle, e, resim sergisiyle ve e, en iyi e, topan tarhana yemeği yarışmasıyla başlayacak. Ve cumartesi günü de e, yine cuma ve cumartesi günleri gelen misafirlerimizi topan tarhana ikramımız devam edecek ve e, panayırımız olacak. E, gelen misafirlerimiz arzu ederlerse e, Beyağaç'ımızın yaylalarına e, çıkaracağız inşallah kendilerini. Ve e, cumartesi günü akşamı da e, Ayşe Dinçer konseriyle e, ikinci günü tamamlayacağız. Üçüncü gün pazar günü, yani on yedi Eylül pazar günü de sabahleyin saat on birde güreşlerimiz başlayacak ve akşam üzeri saat beş altı civarında artık o müsabakalar ne zaman biterse e, o saatte pazar günü e, festivalimizi noktalamayı e, düşünüyoruz. E, bizim tabii burada özellikle e, şunu vurgulamak istiyorum. E, yağlı pehlivan güreşlerinde ağalık müessesesi önemli bir kavram. Tabii e, ağaların desteği özellikle organizasyonların daha kaliteli yapılması anlamında maddi ve maddi manevi anlamdaki destekleri çok önemli. Ben tekrar e, sizlerin huzurunda bu yıl yapacak olduğumuz Beyağaç Belediyesi on ikinci Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşlerinde bizden e, Beyağaç Belediyesi'ne maddi ve manevi desteğini esirgemeyen e, İnsura Mimarlık ve Restorasyon sahibi Mimar Gökhan e, Sarıkavak kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, Cumartesi günü akşam e, yapılacak olan e, Ayşe Dinçer konserinde de e, her ne kadar bizim bu yıl güreş ağımız olmasa da sizlerin de yakından tanıdığınız, bize yaklaşık dört yıl boyunca e, güreş ağalığı yapan ve Beyağaç Hüseyin Çokal güreşlerine çok büyük katkısı olan e, Tomay Şirketler Grubu sahibi Sezer Tomay'ın da e, konserle ilgili yaptığı katkıdan dolayı, maddi manevi katkıdan dolayı da sizlerin huzurunda her iki e, ağamıza da e, teşekkür ediyorum. Sizlere bu açıklama için geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yine e, festival süresi boyunca da e, sizleri Beyağaç'ta ağırlamak, güzel bir e, pehlivan güreşleri seyretmek, güzel bir konser dinlemek ve e, Beyağaç'ın doğal güzelliklerini görmek veyahut da e, sizi takip eden, sizi izleyen insanların görmesine vesile olmak üzere sizleri on beş, on altı, on yedi Eylül tarihlerinde Beyağaç'a bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.